Görme engelliler için satranç. Satranç, Braille alfabesi kullanılarak oynanır. Oyuncular tahtayı ve taşları doğrudan dokunarak tanır. Bu sistem dokunsal olarak yönlendirir. Tahtada her karede küçük delikler bulunur. Taşlar bu deliklere tam oturur. Bu istenmeyen hareketleri önler. Taşların üstünde Braille ve kabartma işaretleri vardır. Bu işaretler taş tipini ve rengini ayırt etmeyi sağlar. Dokunarak oynama, hafıza ve konsantrasyonla birleşir. Oyuncular taşları dokunarak seçer ve hamle yapar. Tahta elle kontrol edilerek oyun takip edilir. Her hamle dokunsal bir onay verir. Delikler ve kabartma işaretleri adil ve güvenli bir oyun sağlar. Bu tasarım, bağımsız oyun deneyimini destekler. Erişilebilirlik, herkes için oyunu mümkün kılar. Braille ile oynanan satranç, bağımsızlığı ve katılımı güçlendirir. Basit ama etkili bir erişilebilirlik çözümü. Sizce erişilebilir sporlar hangi alanlarda yaygınlaşmalı?